Merhaba İngilizce konuşanlar. Şöyle sorular geliyor. Hocam, sunumda çok iyi konuşuyorum. Fakat chatting'e, sohbete geldiğimde duruyorum hocam. Duraksıyorum. Bir türlü kelimeler ağzımdan çıkmıyor. O zaman bir problem var. Ne gibi bir problem? Sunumda akıcı konuşuyorsunuz ama sohbete geldiğinizde akıcı konuşamıyorsunuz. Yani ben burada konuşabiliyorum ama şurada konuşamıyorum gibi bir şey İngilizce'de konuşurken yok. Ben Türkçe konuşabiliyorsam sunumda da konuşabiliyorum. Burada da konuşabiliyorum. Arkadaşımla sohbet de edebiliyorum. Var mı problem? Yok. Fakat burada problem şu. Sunuma çıkıyorsunuz. Evet. Sunumda İngilizce anlatıyorsunuz. Evet. Ama ezber yapıyorsunuz. Doğaçlama konuşmuyorsunuz ki. Oradaki bir fikrinizi açmıyorsunuz ki. Sunumda ne yazılıyorsa onu anlatıyorsunuz gibi düşünün. Ya da önceden hazırlanan basma kalıp cümlelerle konuşuyoruz ya, doğal olarak hani gördüğümüzü konuşuyoruz. Orada bir fikir katmıyoruz. Tamam. Fikrinizi kattığınız sunumları nasıl yapacağınızı zaten diğer videolarda anlattım. Ayrı öykü. Ama sunum yapıyorum, İngilizce sohbet edemiyorum. O zaman doğaçlama yapamıyorsunuz. O zaman ezbere yapıyorsunuz. Konu bu zaten. Ezberden çıkmadığınız müddetçe, İngilizce konuşma becerinizi aktifleştirmediğiniz sürece doğaçlama konuşamazsınız. Doğaçlama konuşmanın öyküsünü de nasıl geliştireceğinizi de diğer videolarda anlattım. Zihin haritası kısmı hatırlarsanız belki. Bu zihin haritası kısmı, ana başlık, alt başlıklar, açıklama yok, açıklama yok ki doğaçlama konuşabileyim burada, kendimi geliştirebileyim. Bu ayrı öykü. Bir de ne dedim? Kelime ezberi. Ezber yapıyorsanız doğaçlamaya geçemezsiniz. Ezberi ne yaptık? Yasakladık. Özellikle ilk birkaç ay konuşma refleksi geliştirenler için. Ezberi çıktı. Ezberden çıktıysanız zaten doğaçlama ister istemez giriyorsunuz. Doğaçlamayı nasıl geliştiririm? İşte zihin haritası kısmı. Gramer, aksan, mükemmeliyet takıntısı da hele varsa doğal olarak hepimizde bazen şu oluyor. Ya şunu da kullan, keşke bunu da doğru kullansaydım. Oluyor. Yanlış kullanıyorum. Evet, ben de yanlış kullanıyorum. Oluyor. Hepimiz yapıyoruz. Problem yok. Çünkü Türkçenin içerisindeyiz doğal olarak. Ama İngilizce konuşurken de arada of, in, at koymayı bazen unutuyoruz. Kulak tırmalıyor mu? Belki. Problem yok. Tırmalıyor, doğru. Ama yapmamız gereken oradaki mükemmellik algısı değil. Yani ne kadar profesyonel olduğumuz mesele değil. Chatting yapabiliyor muyuz ya? Sohbet edebiliyor muyuz? Doğaçlama bir fikrimi anlatabiliyor muyum? Bir problem bildiriminde bulunabiliyor muyum? Çözüm bildiriminde bulunabiliyor muyum insanlara? Problem bu. Mesele bu. Ezberden çıkacağız o zaman. Zihin haritasıyla da doğaçlama konuşma becerisini geliştireceğiz. Birkaç hafta şunu uygulayın. Zaten kendinizdeki değişimi göreceksiniz ve üzerine katlayarak gideceksiniz. Her gün %1. 0'ı 1 yapmanız şu an için yeterli. Her gün %1 ilerlediğinizde zaten toplam değil, çarpan şeklinde ilerlediği için birinci ayın sonunda 90 kat daha hızlı, daha o konuda becerinizi eklemiş olacaksınız diyebiliriz. Tamam. Çok teşekkür ediyorum İzlediğiniz için. Mutlaka yorumunuz, sorunuz varsa yanıtlamaya çalışıyorum. Altlara yerleştirin. Videonun altına eğitim paketlerimiz, hepsi web sitelerimiz alttadır zaten. Oradan da bilgi alabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Umarım bu sorunun cevabı sizin için olmuştur. Bu soru geliyor çünkü. Cevaben bu videoyu çekmiş oldum. Görüşmek üzere.